Üsküdar Üniversitesi koronavirüs salgınıyla ilgili Türkiye genelinde seksen bir ilde online anket üzerinden Türkiye koronafobi ve salgınla ilişkili duygu çalışması yaptı. Sürecin yönetimine ilişkin algılarını da ortaya koyan araştırmada katılımcıların yüzde elli sekizi Covid on dokuzda tıbbi mücadele konusunda dünyadaki gelişmiş ülkelere göre ülkemi daha başarılı görüyorum ifadelerini kullandı. Katılımcıların yüzde seksen ikisi bu süreçte sağlık çalışanlarına yönelik düşüncelerinin olumlu yönde geliştiğini belirtti. Kadın katılımcıların korku ve kaygılarının daha fazla olduğu görülen araştırmada erkeklerin psikolojik olgunlaşma süreçlerinin ise daha zayıf olduğu tespit edildi. Araştırmada Covid on dokuz salgını nedeniyle gerçekleştirilen infaz düzenlemesinin sonuçlarını kaygı verici bulanlar yüzde kırk beş nokta altı, sosyal ilişkilerden uzak kalma kaygısı yaşayanlar yüzde kırk nokta dokuz, kişinin ölümü halinde aile bireylerinin geleceğiyle ilgili kaygı duyanlar yüzde otuz beş nokta üç, yeterli sağlık hizmeti alamama endişesi taşıyanlarsa yüzde otuz bir nokta üç olarak tespit edildi. Koruyucu ekipmana ulaşamama endişesinin yüzde otuz bir nokta bir olduğu araştırmada ekonomik sorunlar yaşama kaygısı yüzde otuz nokta sekiz, kendi ya da çocuğunun eğitiminin aksaması endişesi yüzde yirmi dört nokta sekiz, evden dilediği zaman çıkamama kaygısı yüzde yirmi yedi nokta sekiz, aile bireylerinin ruhsal durumlarına ilişkin endişe yüzde yirmi yedi nokta altı, fiziksel güvenliği sağlayamama kaygısı yüzde yirmi altı nokta altı, toplumda silahlanma yaşanması kaygısı yüzde yirmi üç nokta dört, etkinlik, ibadet ve hobileri sürdürememe endişesi yüzde yirmi üç nokta bir, gerekli durumda il dışına çıkamama endişesi yüzde yirmi iki nokta sıfır, işsiz kalma kaygısı ise yüzde yirmi bir nokta üç olarak belirlendi.